Merhabalar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selam. Kuru üzüm nasıl yapılır? Atalarımızdan kalan yöntemlerle en doğal, ilaçsız, kesinlikle ilaç kullanmadan üzümleri nasıl kuruttuk? Beni takip edenler bilir. Bir önceki hafta paylaşımını yapmıştım. Yapılışı nasıl yapılır? Sonucunu da ancak on dört gün sonra, çünkü kurudu. Sonucunu da bu videoda paylaşacağım sizinle inşallah. Dediğim gibi bu videoda sonucunu göreceksiniz. Üzümlerim kurudu ve e, bu şekilde avucumun içinde şöyle ovuşturarak biraz e, çöplerinin düşmesini sağladım. Çünkü uçlarından çöplerini elimizle çıkaramayız. Bu çöp onu korur. Elimizle zorla çıkarırsak e, üzümümüz yumuşar. Erken çürüme olabilir. O yüzden çöpünü zorla çıkarmıyoruz. Elimizle ovuştuğumuz düşen düşüyor, ayıklıyoruz ve e, kalanı bırakıyoruz. Bu şekilde tüm üzümlerimizi ayıkladık. Çöplerini ayrıştırdım. Tane tane gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Karbonatlı olan tarifim, e, hatırlayanız, izleyeniniz varsa aranızda sekiz gün sürdü. Ama odun külüyle yapmış olduğum bu üzümlerim tam on dört gün sürdü. O yüzden yapılışını daha önce çekip paylaştım sizinle. Bu videoda sonuçlarını göstermek için paylaşıyorum. O yüzden tarifini burada veremeyeceğim. Ben yapılış videonun linkini aşağıya bırakacağım. Ee, ihtiyaç duyanlar orayı tıklayıp tarife ulaşabilirler. Üzümlerimizi şöyle derin bir kaba koyup üzerine su doldurup elimizle şöyle ovuşturuyoruz ama hızlı hızlı yapıyoruz bu işlemi. Suyunu süzdük, tekrardan bir su koyup tekrardan süzüp üzerine su döküyoruz. üç su daha bu şekilde yıkamış oluyoruz. Ee, üstündeki herhangi tozu varsa işte zaten on dört gündür dışarıda duruyor. İyice temizleniyor. Arındırıyoruz her şeyden, tozlardan, mikroplardan. İyice suyun altına tuttuktan sonra ve bu sefer artık güneşe değil de gölgeye seriyoruz. İster içeride, ister eğer balkonunuz varsa balkona serebilirsiniz. Ve balkonum şu an sabaha güneşi çekildikten sonra serdim. Çünkü güneş vuruyor iki saatliğine. Güneş çektikten sonra balkonuma bezi serdim. Güzelce yıkayıp suyunu süzdüğüm kuru üzümlerimi şöyle ayrı ayrı bir şekilde serdim. Bir gün durması yeterli. Eğer hava güzelse, hafif esiyorsa bir günde kuruyorlar. Ayrı serdim maden suyu olanı ve karbonatlı olanı ayrı serdim ki gözlemleyeyim.
E, renginde, tadında, dokusunda hiçbir fark göremedim arkadaşlar. E, mutlaka e, siz de bunu unutmayın. E, yok maden suyu eklenirse böyle olur, şöyle olur, öyle bir şey yok. Aynı oldu. En son zaten karıştıracağım. Sadece size göstermek amaçlı ayrı tuttum. Bu şekilde kaldı. Akşam topladım. E, tarifini o akşam çekemedim. Çünkü bir yere gitmemiz gerekiyordu. Gittik. dört gün sonra döndüğüm için dört gün sonra tarifini çekiyorum ve kıvam bu şekilde size gösteriyorum. İçi lokum gibi yumuşacık gerçekten. İçi çekilmemiş. E, gayet dolu dolu kuru üzümlerimiz. Bu odun külüyle yapılmış olan siyah üzümümüz. Aynı şekilde sarı üzümümüz. Odun külü. Diğerinde bu da maden suyu katmış oldum. E, siyah üzümlerimiz de aynen bu şekilde gösteriyorum. Gayet güzel. İçi çekilmemiş, dolu, lokum gibi, dışı kuru, çıtır. Kuru üzümlerimiz evde yapılabilecek ve doğal yöntemlerle, ilaçsız bir şekilde mutlaka siz de deneyin. Artık herkes evinde kuru üzüm yapabilir. Ve buraya kadar beni izlediyseniz, kanalıma hala abone değilseniz sizden ricam abone olmayı, yorum kısmına bir emoji, bir nokta bile olsa bir yorum bırakmayı ve beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. O kadar insan e, mutlu oluyor ki, o kadar güzel olmuşlar ki, yani kendi elinizle böyle bir şey yaptığınıza e, çok mutlu olunuyor. E, gerçekten insanı mutlu ediyor bu tür şeyler. Ben yaptım işte kendi elimle doğal yaptım evde, hem de hiç e, öyle e, gereksiz e, uğraş olmadan bu karbonatla yaptığım tarif gayet güzel oldu. Karbonatlı böyle sarı sarı oldular. Diğerleri bir tık biraz kahverengi rengi. Şimdi paketlemeye geçeceğiz. Ee, şöyle tekrardan göstereyim. Bu karbonatla yapmış olduğum tarifi de kanalımda paylaştım. Bu videodan geriye bir üç video izlerseniz e, denk gelirsiniz. Diğer e, tariflerimi zaten birlikte çektim ama e, karbonatlı daha erken kuruduğu için onun yapılışını, sonucunu daha erkenden paylaştım. Bu videoda tekrar bir yere getirdim. E, farkını eğer varsa siz de görün diye yanlarına ekledim. Şöyle kilitli poşete koydum. Havasını aldıktan sonra kilitliyorum ve bu şekilde sardım. Çünkü bu azdı. Biz kaç gündür yediğimiz için bayağı azalmış.
Diğer üzümü de aynı şekilde kilitli poşete koydum. Bunu da derin dondurucuya koyacağım. Çünkü e, uzun süre ancak tüketebiliriz. Siyah üzümleri de böyle saklama kabıma koydum. Kapağı sıkı bir şekilde kapatıp normal buzdolabının normal bir gözüne koyacağım. E, ancak bunu tüketiriz. Diğeri bahara, ilkbahara kalacaktır. Bu şekilde saklayın. Bir yıl içinde hiçbir şey olmaz. Biz her sene yaparız. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz ve tarifin de sonuna gelmiş bulunuyorum. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek iyi seyirler.